Öncelikle hoş geldiniz. Polis Memuru İbrahim Demirbaş ben. KOM Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nün kısaltılışıdır. Emniyet Genel Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Başkanlığı'nın taşra teşkilatlanması olarak 1998 yılında Afyonkarahisar İl Emniyet Müdürlüğü'nün Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü adı altında kurulmuş ve 11 büro ile faaliyetlerimize devam ediyoruz.
Bu faaliyetleri sıralarsak nelerden başlamak isteriz 11 büro anlamında?
Öncelikle bu 11 büro olarak faaliyetlerimize devam ederken 4 adet de operasyonel büromuz var. Bunlara ayrıca değineceğim.
Kendi içinde ayrılıyor o zaman.
Tabii ki 4 adet büromuz operasyonel büro olarak kendi içerisinde ayrılıyor. Şubemizin temel amacı olarak ilimizde doğrudan kamu otoritesini hedef alan, toplumun barış ve sükununu bozan ve ülkemizin demokratik ve sosyoekonomik yapısına yönelik büyük zarar veren suç organizasyonları ile mücadele toplumumuzun geleceğe güvenle bakabilmesi için büyük önem arz ediyor. Başta kaçakçılık suçları olmak üzere her türlü sahtecilik ve nitelikli dolandırıcılık, silah, mühimmat ve tarihi eser kaçakçılıkları, yolsuzluk, kara para aklama, bireysel ve özel sektör yolsuzlukları ile son günlerde önemini ve etkilerini daha yakından izlediğimiz organize suçlarla mücadele görevini üstlenmekteyiz.
Bu başlıkları açarsak neler söylemek istersiniz? Ki farklı farklı her biri aslında ayrı bir alan.
Şimdi tabii ki. Şimdi
Ki Afyonkarahisar özeline dönecek olursak Afyon için en başlıcaları neler olur bunların?
ilimizde daha çok silah, mühimmat kaçakçılığı, tütün, tütün mamulleri ve alkollü içecek kaçakçılıklarına yönelik, özellikle bu suçların işlenmesine yönelik, bu malzemelerin kaçak olarak piyasaya sürülmesine yönelik çalışmalar yürütüyoruz.
Kavşak ili olmamız, transit geçişlerin olması bu oranı arttırıyor mu?
Tabii ki yani doğu illerinden batı illerine, batı illerinden doğu illerine sevk noktasındayız.
Çünkü 8 ili birbirine bağlayan bir kavşaktayız.
Evet, doğrudur, sevk noktasındayız. Bu noktada bürolarımızdan öncelikle Kaçakçılık Suçları Büro Amirliği'nin çalışma faaliyetleriyle ilgili konuşmak isterim. Ülkemizde tütün, tütün mamulleri, alkollü içecek tüketiminde ön plana çıkıyor. Aynı zamanda ülkemizde bu ürünlerin satışında tabii ki bilindiği üzere TAPDK bandrolleri olmak zorunda. TAPDK bandrolleri de darphanenin basım yetkisinde.
Biz tabii ki biz bu bandrollerin mobil denetim cihazlarıyla denetimlerini sağlıyoruz.
Devlet eliyle yürütülen bir faaliyet.
Mobil denetim cihazlarımızla bahsi geçen ürünlerin bandrollerini okutma yöntemiyle öncelikle bandrollerin orijinal olup olmadığının, dolayısıyla ürünlerin sahte veya orijinal olup olmadığının tespitini yapıyoruz. Ürünler sahte, bandroller sahte ise ürünlere el koyma işlemi yapılarak yasal işlemleri başlatıyoruz. 5607 sayılı kanun maddesi kapsamında işlemleri yürütüyoruz.
Peki bu iş ve işlemlerin yürütülmesinde, kaçağın önüne geçmede, geçit vermede ihbar mekanizmasının önemi ne?
Tabii ki ihbarlar bizim için çok kıymetli, çok değerli. Kendi yaptığımız çalışmalarımızın dışında, teknik çalışmalarımızın dışında tıkandığımız yerde, teknik çalışmalarımızın yeterli gelmediği yerde ihbarlar bizim öncelikli çalışma donelerimiz oluyor. Bu noktada zaten vatandaşlarımıza ben özellikle davet yapmak istiyorum. Öncelikle vatandaşlarımız ihbar yapacakları zaman gizlilik, güvenlikleri noktasında endişeleri olabiliyor. 112 üzerinden bizimle irtibata geçebiliyorlar. E-mail yoluyla veya CİMER yoluyla veya bizatihi şubemize gelerek, emniyet müdürlüğümüze gelerek bizlere ihbar yapmak isteyebilirler. Biz onlara şunu temenni ediyoruz. Bize geldikleri zaman veya telefon yoluyla iletişime geçtikleri zaman kimlik bilgilerim saklı kalsın, iletişim bilgilerim saklı kalsın talebi noktasında biz bunu kesinlikle dikkate alarak değerlendiriyoruz.
Önemli bir nokta bu.
İhbarlarını bu şekilde tabii ki, tabii ki.
Ki ihbar mekanizmasının sağlıklı işleyebilmesi için.
Yani iletişim bilgilerini bizimle paylaşmak isteyebiliyorlar. Biz onlarla daha sonra iletişime geçip ihbarı birlikte koordine bir şekilde yürütebiliyoruz. Birlikte, vatandaşla birlikte çalışarak suçu önlemeye çalışıyoruz. Yani bu noktada vatandaşımızın böyle bir talebi noktasında biz bunu kesinlikle dikkate alarak, yani kimlik ve iletişim bilgilerinin saklı kalmasını sağlayarak birlikte suçu önlemeye çalışıyoruz.
Yani şunu yüreklere su serpebiliriz. İhbarı yapan kişi ya da kişilerin kimlikleri gizli kalıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle saklı kalıyor. Bu konuda müsterih olsunlar.
Peki bunun başka bir boyutu da var. Bu suç ve suçluyla mücadele noktasında aslında ihbarlar çok kıymetli ama asılsız ihbarlarla işin sekteye uğradığı durumlar da oluyor mu?
Muhakkak oluyor. Bu konuda zaten kanuni yaptırımlar var tabii ki.
Ya bunu da hatırlatmakta fayda var belki.
Tabii ki bu konuda kanuni yaptırımlar var. Çünkü kamu görevlisinin vaktini boşa harcıyor, enerjisini boşa harcıyor.
Lüzumsuz yere meşgul ediyor.
Lüzumsuz yere başka bir noktada, başka bir lokasyonda bir suç işlendiği takdirde bizim ivedilikle oraya gitmemiz durumunda bunu önüne geçmiş oluyor böylece dolaylı olarak.
Afyon kamuoyunun ihbar mekanizmasını işletme noktasındaki durumu nedir? Memnun musunuz yani ihbar oranından?
Memnunuz.
O şuur var mı ilimizde?
Memnunuz. Tabii var. Ya bu geçtiğimiz yıllara göre bakacak olursak sıklıkla arttığını takip ediyoruz. Burada basın yoluyla veya bu şekilde işte röportajlarımız yoluyla halkı bilinçlendirdiğimizde biz bunun arttığını gördük. Yani sıklıkla ihbarların yapıldığını, vatandaşına bizlere X kişi A noktasında şu suçu işliyor veya böyle yapıldığını düşünüyorum. Şurada şöyle bir suç unsuru satışı yapılıyor, kaçakçılığı yapılıyor şeklinde bize çok sayıda ihbarlar geliyor. Biz de değerlendiriyoruz.
Peki bu noktada yürütülen çalışmalar noktasında çok sık uygulama yapan polis birimlerinden biri de KOM.
Evet.
Uygulamaları hangi periyotlarda, ne şekilde yapıyorsunuz? Bu noktada çevre sakinlerinden, vatandaşlardan istediğiniz, uyulması gereken durumlar var mı?
Şöyle, KOM Şube Müdürlüğümüzce ilimiz kavşak noktasında bulunuyor. Biz yapılan değerlendirmeler neticesinde uygun gördüğümüz noktalarda, güzergahlar üzerinde 24 saat esasına dayalı olarak şok yol uygulamaları yapıyoruz. Yani burada amacımız ülkemiz içerisindeki doğu illerinden batı illerine, dediğim gibi batıdan doğuya aynı şekilde transit taşımacılıkta şubemizce gümrük kaçağı olarak değerlendirilen malzemelerin ve her türlü kaçak emtia ürünlerinin yakalamasını sağlamaya çalışıyoruz. Vatandaşlarımızdan bu konuda anlayışlı olmalarını bekliyoruz. Çünkü her şey yardımcı olmalarını, anlayışlı olmalarını, çünkü her şey ilimizin güvenliği, ülkemizin huzur ve sükûnu
Yardımcı olmalarını. Yani yardımcı olmak derken, anlayış derken bunu biraz açmak gerekiyor. Nasıl bir yardımcı olmamız? Mesela sorgulamalar olsun, araştırmalar da olsun, tepkiler alınabiliyor mu? Nedir yani?
oluyor, yaşıyoruz. Çünkü haliyle hayat acelesi olanlar oluyor, hastası olan olabilir. Tabii biz bunlara öncelik gösteriyoruz, anlayışla karşılıyoruz. Kimseyi zor duruma sokmak gibi bir amacımız yok. Onlara olabildiğince bu uygulamanın gerekliliğini anlatmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince hızlı bir şekilde tamamlayacağımızı açıklamaya çalışıyoruz. İmkan verdiğince de zaten hızlı bir şekilde tamamlayıp kimseyi bekletmeden, vaktini çalmadan güvenli bir şekilde oradan ayrılmalarına yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Kaçakçılık başlı başına bir başlık aslında.
Evet.
Yelpazesi çok geniş. Tütün ve tütün mamulleri, alkol, makaron, efendime söyleyeyim, tarihi eser.
Evet. Evet.
Afyonkarahisar bölgesinde daha çok hangi kaçakçılık türleri yaygın?
Şöyle, daha önce söylediğim gibi tütün, tütün mamulleri, alkollü içecekler dışında Silah mühimmat kaçakçılığı sıklıkla gördüğümüz bir, karşılaştığımız bir suç, kaçakçılık türevi. Bunun dışında özellikle Afyonkarahisar, Frig Vadisi gibi, Amorium Antik Kenti gibi, Apameia Antik Kenti gibi çok güzel ören yerleri, tarihi noktaları, lokasyonları bulunan bir yer.
Bir açık hava müzesi adeta.
Evet, kesinlikle öyle. Bu konuda da tabii yani halk arasında define avcıları dediğimiz kaçak kazı yapanların uğrak noktası oluyor. Talep noktası oluyor buralar.
Özellikle geçiş herhalde aktarım noktasında.
Ya hem öyle hem de bu noktalarda özellikle kendileri bir faaliyet gerçekleştirmeye çalışıyorlar.
Bir şeyleri bulmaya çalışıyorlar.
Bir şeyleri bulmaya çalışıyorlar. Tarihi eser, şehir efsaneleri tabii ki şehir efsaneleri oldukça tabii ki fazla.
Ki şehir efsanelerinin peşine düşmek daha kolay oluyor burada.
2863 sayılı Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kanunu kapsamında tabii bu kazıların yapılması yasak. Bunların bir izne tabi olması gerekiyor.
Ki arkeolojik değerlendirmeler bunlar. Devletin ilgili ve yetkili kurumlarınca uzmanlarca yürütülmesi gereken çalışmalar.
Tabii. Kesinlikle Müze Müdürlüğü'nden ve Kültür Turizm Bakanlığı'na alınan yetki ve onaylarla bunların yapılması gerekiyor. Buralarda kaçak kazı faaliyetleri oluyor. Buldukları bazı malzemeler olabiliyor. Bizim öncelikle amacımız bulunan bu yeraltı eserlerinin ve yerüstü etnografik değerlerin, bunlar heykel olabilir, sikke olabilir, her türlü tarihi eser malzeme olabilir. Bunların yurt dışına özellikle çıkışını engellemek ve yurt içerisinde ticaretini engellemeye çalışmak bizim öncelikli faaliyetimiz oluyor.
Peki bu noktada KOM şube olarak, KOM şube çalışanları yetkilileri olarak takip ettiğiniz müzayedeler falan oluyor mu?
Tabii özellikle koleksiyonerlik tabii resmi bir yapılanma, müzayede evleri vesaire. Bunların da yıl içerisinde biz bunların tabii ki izinleri, süreleri vesaireleri, yani resmi olarak bu faaliyeti ne şekilde yürütebileceklerinin takip ve kontrolünü yapıyoruz. Ellerindeki eserleri artmış mı, azalmış mı, yeni gelen eserleri bildirmişler mi? Bunların kayıt altında mı değil mi?
Kayıt altında mı?
Kayıt altındaki, tabii ki kayıt altındaki eserlerde azalma var mı, artma var mı gibi bunların biz kontrollerini sıklıkla sağlıyoruz.
Gayri resmi mi?
Kaçakçılık suçları büro amirliği alanına giren suçlarla ilgili yapılan çalışmalarda, yani ilimizde kaçakçılık faaliyetlerinde başkaca gördüğümüz suçlarda akaryakıt kaçakçılığı da görmekteyiz. Şimdi akaryakıt kaçakçılığı dediğimiz zaman biz bunu iki grupta nitelendiriyoruz. Gümrük kaçağı akaryakıt ve karışımlı akaryakıt olarak. Gümrük kaçağı akaryakıt ülkemize yasa dışı yollarla yurt dışından giren ve piyasaya sürülmeye çalışılan, gelir elde edilmeye çalışılan yakıt türü. Bir de karışımlı akaryakıt var. Bunlar petrol türevi malzemelerle, yani madeni yağlar, bitkisel yağlar gibi malzemelerin solvent veya tiner gibi yanıcı, yakıcı malzemelerle bir araya getirilip karışımlı akaryakıt hazırlanıyor. Bu karışımlı akaryakıtlar da piyasaya sürülerek gelir elde edilmeye çalışılıyor. Biz bunların denetimlerini sağlamaktayız. Ülkemizde enerji piyasasının denetlenmesi KOM şube müdürlüklerinde EPDK görevlilerince yapılmakta. Bu KOM Başkanlığı ve EPDK kurumu arasında imzalanan protokol kapsamında bu şekilde yetkilendirme yapıldı. Şubemizde de EPDK görevlilerimiz bulunmakta. Şimdi polis görev bölgesinde ve merkezde 17 ilçede toplam 140 adet istasyonumuz EPDK görevlilerimiz tarafından yılda en az bir kez olmak üzere denetlemeleri yapılıyor. Bu gördüğünüz ulusal marker cihazı, bununla akaryakıt istasyonlarında EPDK görevlilerimizce yakıtların ölçümü ve araştırılması yapılıyor. Yakıtların, akaryakıtların kaçak veya ulusal piyasaya sürülmeye haiz bir yakıt olup olmadığını ortaya çıkaran bir Aselsan üretimi ulusal marker cihazıdır.
Kaç tane var bundan? Kaç adet olması gerekiyor? Yeterli mi?
Şubemizde bir adet var. Bu EPDK'ya belli zaman aralıklarıyla zaten gider. Çalışıp çalışmadığı kontrolleri yapılır. Testi yapılır. Herhangi bir sorunu, sıkıntısı yoksa şubemize geri gelir ve çalışmalarına devam eder. Bundan bizde bir adet var. EPDK görevlilerimiz de sadece bu cihazla bahsi geçen sayıda 140 adet akaryakıt istasyonunda bunların denetimini sağlamakta. Yani biz bu yaptığımız çalışmalar neticesinde 10.000 litre kaçak akaryakıt yakalaması yaptık geçtiğimiz zamanlarda ve tabii bu yüksek bir rakam.
Ki ciddi bir rakam bu.
Bu şekilde.
Bu çalışmalar aralıksız, rutin halde devam ediyor ki mesai mefhumu tanımadan yürütülen işlerden sadece bazıları.
Evet. Evet.
Toparlarsak eğer, kurumlar ile dirsek temasınız, işbirlikleriniz oluyor mu? Bu noktada destek bekliyor musunuz?
Tabii ki biz şimdi üzerinde çalışmalar yaptığımız suçlar veya suç unsurları üzerinde her kurumla iletişim halindeyiz. Zaman zaman sıklıkla biz bu kurumlarla gerekli resmi yazışmalar çerçevesinde çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bunların içerisinde Müze Müdürlüğü, Tarım İl Müdürlüğü, İl Sağlık Müdürlüğü, İl Özel İdare,
Hemen hemen hepsiyle aslında.
hemen hemen hepsiyle, yani dediğim gibi üzerinde çalışma yaptığımız suça göre, suç unsurlarına göre biz tamamıyla iletişim halindeyiz. Özellikle mesela kurumların alacak oldukları akaryakıtlarda biz İl Özel İdaresi ile sıklıkla temas halindeyiz. Veya yakaladığımız akaryakıtların teslimi noktasında yakaladığımız kaçak malzemelerin her türlü emtia ürünlerinin tamamının Teslimi, kurumlara teslimi, incelenmesi noktasında bütün kurumlarla temas halindeyiz.
Kaçak emtiaların teslimi ne şekilde gerçekleşiyor ya da imhası diyelim?
Yakaladığımız suç unsuru malzemelerin imhası noktasında da çevre şehircilikten ve belediyeden gelen görevlilerle birlikte Emniyet Müdürlüğümüzdeki personeller dahilinde komisyon kuruluyor ve bu kurulan komisyonla birlikte belirlenen yerde imhalar gerçekleştiriliyor.
Diğer çalışmalardan söz edersek, bunları belli başlıklarda toplarsak neler anlatırsınız bize bu vesileyle?
Tabii şimdi operasyonel bürolarımızdan zaten bahsetmiştik. Kaçakçılık suçları büro amirliğince biz yaptığımız çalışmalar neticesinde 10.000 adet kaçak sigara, 1000 adet pro, 2000 kilogram kıyılmış tütün, 650 kilogram nargile tütünü, 300 litre etil alkol, 95 litre el yapımı kaçak içki ve 50 adet alkol aroması yakalaması yapmış bulunuyoruz. Bunun dışında da emtia ürünlerinden bahsetmiştim. Yani alınıp satılabilen gümrük dışı, kayıt dışı her türlü ticarete konu olan malzemelere biz emtia diyoruz. Bu emtialarında 3 adet kaçak oto yakalaması, 38 adet cep telefonu ve 16.000 adet cep telefonu aksesuarı ve parçaları, 11.000 adet tütsü, 2100 adet güneş gözlüğü, 850 adet güneş gözlüğü kılıfı yakalaması yapmış bulunuyoruz. Bundan başkaca Mali Suçlar Büro Amirliği'nin görev alanına giren suçlarla yaptığı çalışmalar var. Mali Suçlar Büro Amirliği yolsuzluk, sahtecilik, nitelikli dolandırıcılık ve tefecilik başlıkları altında sınıflandırabileceğimiz mali suçlarla etkin bir şekilde mücadele ederek ülkemizin siyasi, ekonomik ve sosyal alanda göstereceği olumlu gelişmelere katkıda bulunmak için <clears throat> gerekli çalışmaları yapmaktayız. Saymış olduğumuz suç başlıkları altında ihaleye fesat karıştırma, edimin ifasına fesat karıştırma, vergi kaçakçılığı, parada, kıymetli damgada, mühürde, resmi ve özel belgede sahtecilik, rüşvet, zimmet, irtikap suçları ve haksız mal edinme, mal kaçırma, gizleme, fiyatları etkileme, çek senet dolandırıcılığı ve sahteciliği Mali Suçlar Büromuzun görev alanına girmekte. Söylediğimiz tüm bu başlıklarda yaptığımız çalışmalarda da yine ilimizde tefecilik suçu kapsamında yaptığımız çalışmada öncül suçu tefecilik olan bu suçtan elde ettiğini değerlendirdiğimiz 25 milyon lira değerinde aklama suçundan gelir elde edildiğini gördük ve tespitlerimiz neticesinde yaptığımız operasyonda şahısların mal varlıklarına el konuldu. Çok sayıda çek, senet ve suç unsuru yakalaması yapmış bulunduk.
Operasyonel bir diğer büromuz Organize Suçlar Büro Amirliği. <clears throat> Bununla ilgili yapılan çalışmalarda haksız menfaat ve yüksek kazanç sağlama amacıyla yasalara aykırı biçimde oluşan halk arasındaki adıyla çete, mafya tipi suç grupları ve yapılan silah, mühimmat, tehlikeli madde kaçakçılığıyla mücadele etmek diyebiliriz. Bu bağlamda suç örgütleri yapılanmaları ile işlenen suçlardan yıldırma, korkutma, sindirme, çoğunlukla tehdit, cebir, şiddet yoluyla bünyesinde açık veya gizli iş bölümü bulunan, hiyerarşik yapıya sahip suç işlemeyi süreklilik haline getirmiş yapılardan bahsediyoruz. Organize Suçlar Büro Amirliği'nin görev alanına girmekte tabii bu suç kapsamları. 2024 yılında bahsi geçen suç örgütleriyle suçlarla ilgili yaptığımız çalışmalarda örgütlü nitelikli dolandırıcılık çalışmamızda fide dolandırıcılığı yapan suç örgütüne yönelik operasyon gerçekleştirdik. Örgütü çökerttik. Bundan başka yağma suçu kapsamında çalışmalarımız oldu. Tespit ettiğimiz yapılanmalarda ve gerçekleştirdiğimiz operasyonlarda bu yağma suçunun örgüt faaliyeti kapsamında gerçekleştiğini tespit ettik. Örgütü çökerttik. Aynı şekilde yine ilimizde örgütlü bir şekilde yurt dışı bağlantılı şahıslar tarafından işlenen kasten adam öldürmeye teşebbüs suçu kapsamında yaptığımız çalışmalarda şahısların yakalamasını yaptık. Gerekli adli işlemleri gerçekleştirdik. Son olarak Ulusal Güvenliğe Yönelik Suçlar Büro Amirliğimiz bulunmakta. Ülkenin ulusal güvenliğini tehdit eden terör veya suç örgütleriyle Milli Güvenlik Kurulunca devletin milli güvenliğine karşı faaliyette bulunan yapı, oluşum ve gruplarla mücadele etmek olarak söyleyebiliriz. FETÖ, PDY silahlı terör örgütü gibi yapılanmasına karşı çalışmalar bu ilgili büromuzun çalışma kapsamına girmekte. Yakın tarihte Gazi Turgut Arslan Operasyonu kapsamında FETÖ, PDY silahlı terör örgütüne yönelik yapılan projeli çalışma kapsamında da örgüt mensuplarından çok sayıda örgütsel doküman, dijital materyal ve suç unsurları ele geçirip gerekli işlemleri gerçekleştirdik.
Günümüzde en yaygın popüler suçların başında dolandırıcılık, tırnak içinde nitelikli dolandırıcılık var. KOM Şube'nin çalışma ve hizmetleri içinde önemli bir başlık bu. Bu konuda ne gibi faaliyetler sürdürülüyor? Bu vesileyle vatandaşlara sıkça tekrar edilen tavsiyelerden neleri yaparsınız?
Söylediğiniz gibi Mali Suçlar Büro Amirliğimizin suç alanına giren nitelikli dolandırıcılık günümüzde sıklıkla karşılaştığımız bizim mağduriyetler arasında vatandaşlarımızdan görüyoruz. Buradan özellikle vatandaşlarımıza Kendisini kamu görevlisi olarak tanıtarak kredi kartı bilgilerini, banka bilgilerini temin etme yoluyla dolandırmak isteyen şahıslara hiçbir şekilde telefon üzerinden veya telefonlarına gelen linkleri tıklama üzerinden herhangi bir şekilde bilgi vermemeleri. Şunu özellikle söylemek istiyorum. Hiçbir kamu görevlisi sizleri arayarak kimlik bilgilerinizi, aile bilgilerinizi, kredi kartı ve banka bilgilerinizi istemez. Sizden eğer herhangi bir şekilde bilgi talebi olursa sizi şubeye davet eder, emniyet müdürlüğüne davet eder. Bu şekilde bir resmi bir kayıt altına alır.
Resmi bir kayıt altına alır.
Telefon üzerinden asla para, bilgi istemesi kamu görevlisi yapmaz.
İş ve işlem yapılmaz.
Bunlara iş ve işlemde yapılmaz. Bunlara kesinlikle itibar etmemeleri gerekiyor.